Of, anlamıyorum ki annemi. Sanki babaannem iş yapamıyor. Neymiş? Babaanne işi vardır. Ona, ona yardım et. Aynı şeyler. Of. Sıkıldım ya. Neyse bir kapısına vurayım. Niye açmıyor babaannem ya? Neyse bir daha vurayım. Zile mi bassam? Gerçi zil yok ki kapıda. Of, ben babamı dedim. Babaannemin evine bir zil alalım. Kadıncağız yaşlandı artık duymaz dedim. Yok dedi. E daha ben ne yapayım? Neyse. Biraz bekleyeyim. Belki açar sonra. Son bir kere daha vursam. Hmm, vurayım.
Hani bazı bir kere hani
An, merhaba Hatice. Merhaba Nazlı. Sen ne yapıyorsun burada? Yoksa yine babaannene mi geldin? Aynen öyle. Ama evde bulamadım. İki kere, üç kere falan kapıyı çaldım ama açmadı. Bilmiyorum ki bu yaşta ne yapabilir ki en fazla. Onu da bilmiyorum. Allah Allah. Hmm, ne yapayım? Ne bileyim ya. Neyse bekle ya bence. İyi bekleyeyim. Bu ne ya? Bu otobüs niye buraya geldi? Ne? Babaannem mi çıktı? Gerçekten mi? Babaanne? Ay ne oldu kızım? Bir şey mi oldu? Babaanne seni çok merak ettim. Annem seni göndermişti işlerini yap diye bir işi varsa. Sağ olasın evladım. Yok bir iş ceyizim. Ama size hediye aldım. Ne aldın babaanne? Ayıp ayıp, öyle sorulur mu hiç? Ne yapayım? Çok merak ediyorum ben hediyeleri. Daha karne günde babam bana bir şey almıştı. Neyse. Ee, o zaman artık siz geldiğinize göre ben gideyim. Yok evladım sen de gitme, sana da bir şeyler var bu hediyenin içinde. Ee, peki o zaman. Hadi açın da bakayım, hatta ben size göstereyim. Bakın size miniş aldım. Ay babaanne ne zahmet etmişsin. Hepsi birbirinden güzel. Gerçekten çok güzel teyzeciğim. Ne teyzesi be? Babaannemin bu yaşta teyzem denir. E ne diyeyim?
Çok güzeller babaanne. Evet. Seçin istediğinizi. Bu senin torununun olduğu için ben bir tane şunu almak istiyorum. Çok tatlı bir kuş. Al bakalım. Teşekkür ederim. Artık ben gideyim hediyemi de aldığıma göre. Tabii tabii. Dur dur. Evet yavrum, bunlar da senin olsun. Çok güzellermiş babaanneciğim. Sen onları şuraya koy da ee, şey biraz sohbet edelim seninle. Ben sana bir şeyler gösterecektim. Şöyle onları kenara koyayım. Hemen getiriyorum o kutuyu. Tamam. Babaanne bunlar da ne böyle? Bunun içinden kitap, oyuncak mı dersin? Elbise mi, telefon mu? Her şey çıktı neredeyse. Ya bunlar benim küçüklük anılarım yavrum. Küçüklük anılarım mı? Bunların içinde senin küçüklük anıların mı var? Hayır tabii ki de. Yani ben bunlarla o günlerimi geçirirdim kızım. Aa, çok değişikmiş. Bu kitapta nasıl bir anı var babaanne? Gel sana bir anlatayım bu kitabın bende nasıl bir anısı var. Babaanne bu kitabın sende nasıl bir anısı var? Ben daha çok küçüktüm. Arkadaşlarımın bir sürü güzel kitabı vardı. E, tabii ben de çok istiyordum. Ve annem en sonunda bana almıştı.
Kızım, bak sana ne aldım.
Ne aldın anne?
Hadi gel, bak bakalım ne almışım.
Ay canına. Ama bu, bu bir kitap. Hem de en sevdiğimden. Çok teşekkür ederim anne.
Güle güle kullan.
Yaşasın. Babaanne, bu kitabın sende ne güzel bir anısı varmış. Şey, acaba bu kitabı ben de okuyabilir miyim? Tabii okursun güzel kızım. Babaanne, peki şu fındığın sende nasıl bir anısı var? Onu da çok merak ettim. Gel hepsini anlatayım istiyorsan. Olur, o fındığı da anlat. Tamam. Ha, bu arada o bizim topumuz. Nasıl top ki? Dinle de öğren kızım. Babaanne, peki bu anının sende nasıl bir anısı var? Hadi kızım izle de gör.
Of Naz, keşke annen almana izin verse top. Keşke özür dilerim ama hayır. Annem izin vermez. Neden vermez ki? Çünkü çok çok pahalı der. Sınıftaki arkadaşlarımızın hepsinin topu var. Bir tek bizim yok. Aynen. Senin de annen izin vermiyor değil mi? Evet, izin vermiyor. Neyse artık. Böyleymiş elimizden gelen. Neyse ben anneme yine soracağım. Denemekten vazgeçmeyeceğim. Hadi kapıyı vuralım. Tamam. Sen vur, ben burada bekliyorum. Tamam. Anne aç kapıyı. Anne. Ne zaman açacak annem? Ne oldu kızım? Anne önce bir hoş geldin der insan. Hoş geldiniz çocuklar da ne oldu? Anne şey diyecektim ki şey top alabilir miyiz? Çocuklar top almanın gereksiz bir şey olduğunu ben size daha kaç defa söyleyeceğim. Anne gereksiz değil. Kızım gereksiz. Hmm, ama madem çok top istiyorsun gel sana ben bir top vereyim. Nasıl bir top anne? Gelin de içeri göstereyim. Hatta kapının önünde bekleyin. Hmm, bakın bu masanın üstündeki fındık sizin bir topunuz olabilir. Nasıl yani? Kızım top işte. Nasıl top ya? Allah'ım yarabbim. Kızım böyle fındıkla bildiğini oynayacaksın. Top gibi sektireceksin. Ondan sonra oynayacaksınız. Birbirinize atacaksınız. Ne kadar da değişik bir topmuş. Evet. Buna fındık topu denir. Hadi alın şu fındığı ve top. Bu fındıkla artık oynayın. Bu sizin artık topunuz olsun. Tamam anne. Gerçekten de güzel bir topa benziyor. Bence de. Hadi oynayalım. Tamam. Bir anısı varmış babaanne. Bence de hepsinin birbirinden güzel anısı var. Şimdi hangisini en çok merak ediyorsun? Şu bebeği babaanne, bunu da anlatır mısın? Elbette kızım. Hadi dinle beni. Babaanne, bu bebekle nasıl bir hikayesi var bunun ya? Çok merak ettim. Bak kızım, bu bir doğum günü anısı. En çok da bunu merak ettim desene o zaman. Hadi başlayayım istiyorsan. Olur. Yaşasın, en sevdiğim gün doğum günüm. Of, bence de çok güzel ama hava biraz kötü. Evet, biraz kötü ama yine de çok güzel. Bence de güzel bir doğum günü olacağından eminim. Ben niye buraya geldim ki ya? Bence de sen niye buraya geldin ki? Hiçbir işe yaramıyorsun. Canımı acıttın. Hey, sen beni düşürdün.
Çocuklar pasta gel geldi. Yaşasın pasta. Masanın üstüne koyalım bakalım. En sevdiğim pasta. Anne niye mumlar yok? Kızım mum çok pahalı biliyorsun. Gerek yok muma. Of tamam. O zaman hadi bir iyi ki doğdun Naz yapın. İyi ki doğdun Naz. İyi ki doğdun Naz. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Naz. Yaşasın. Bugün benim en güzel günüm. Hadi artık yaşasın. Bugün benim en güzel günüm. Hadi artık hediyelere başlayalım. Ay, zaten hep düşüyorum. He, doğum günü çocuğu düştü. Ha, sen de düştün. O zaman hediyeleri yapalım. Hediyeniz var değil mi? Ee, şey, ee, ee, benim var. Naz. Bu senin hediyen. Bu ne böyle? Çok güzel bir şeye benziyor. Teşekkürler Zülal. Rica ederim. Aa, ama bu bir bebek. Ne güzel bir bebekmiş bu. Çok teşekkür ederim Zülal. Rica ederim. Canım arkadaşım. Ay canım babaanne. Demek ki sen tek en iyi arkadaşın Zülal hediye almış. Peki artık onunla görüşüyor musun? Ya ne desek olur. En son hmm, bir yıl önce görüşmüştük. Aa, peki o seni hala hatırlıyor mudur? Çok iyi arkadaşız. Hmm, peki. İstiyorsan artık elbiseyi anlatayım. Olur, çok güzel bir elbiseye benziyor babaanne. Hadi başlıyorum, çok iyi dinle. Anne, bu elbisem yırtık, ben bu elbiseyi istemiyorum. Kızım zaten senin çok elbisen yok ki. Zaten bir tane var. Doğru, bu elbisem de yırtık. Gösteri için yeni bir elbise ihtiyacım var. Olsun kızım, ben oraya elimden geldiğince dikmeye çalışırım. Onu giy. Uf, ben bunu istemiyorum ki. Kızım, bir buraya gelir misin dışarı? Geliyorum babacığım. Anne babam acaba niye beni çağırıyor? Neyse gideyim. Aa, merhaba baba. Şey, o elindeki paket ne öyle? Sence ne olabilir? Ne mi olabilir bilmem. Sana doğum günü hediyesi. Nasıl yani? Bana doğum günü hediyesi mi aldın? Aynen öyle. Hadi aç bakalım. Doğum günü hediyesi. Hani sana doğum günü alamamıştım ya. Hem bir balonumuz da varmış. Onun için harika bir sürpriz. Ay çok heyecanlandım. Hemen açayım o zaman.
Bu elbise çok güzel baba. Aa, zaten balonumuz da vardı. Elbisem yırtıktı zaten, bir taneydi. Ama bu çok güzel. Çok teşekkür ederim. Rica ederim kızım, canım, babacığım. Babaanne, sen o anda çok mutlu olmuştun değil mi? Aynen öyle kızım. Hmm, en son anlatmadığın telefonun kaldı. Bu telefon artık çalışmıyordur değil mi? Evet kızım, artık çalışmaz. Bayağı eskiydi. Hmm, peki hadi babaanne hemen onu da anlat. Tamam tamam anlatıyorum. Bu zamanlar ben liseye giderdim. Ve hep telefon isterdim ama annem ve babam telefonu bana almak hiç istemezlerdi. Ve bir gün okuldan gelirken takdir getirmiştim. Öğretmenimiz de annemlere şansı haber vermiş. Aa, babaanne nasıl olmuş acaba? Hadi hemen anlat. Tamam kızım, anlatıyorum. Takdir getirdim. Keşke hediye alabilsem, mesela telefon. Ama annemler almaz. Gereksiz bir şeyin olduğunu sanıyor. Neymiş, zamanında boş harcıyormuşum. Neyse, annemin hakkından böyle konuşmayayım. Çok ayıp. Ay geldi geldi. Hadi hemen açalım. Çok sevinecek sürpriz görünce. Aynen. Tamam hadi açalım. Anne. Anne baba. Niye ikiniz karşılıklı beni bak bana bakıyorsunuz? Kızım çok mutlu olacağımdan emin bir şekilde. Mesela ne için? Hmm. Sana kısaca şu hediyeyi aldık diyebiliriz. Al bakalım. Bu hediye mi? Bunun içinde ne var ki? Bak da kendin gör. Tamam. Acaba ne var içinde? Bu baba ama bu bir telefon. Hem de en üst markadan. Aynen öyle kızım. Ama niye bunu bana aldınız? Siz almanın doğru olmadığını bana hep söylerdiniz. Öğretmenin takdir getirdiğini söyledi. Ve biz de hep sen bize takdir getirdin ve biz de sana hiçbir hediye alamadık. Bu da benden tüm takdirlerin hediyesi olsun. Çok teşekkür ederim anne. Rica ederim kızım, güle güle kullan. Ama sizin takdirini aldığımdan nereden haberiniz oldu? Öğretmenin sağ olsun. Söyledi bize. Biz öğretmenine takdir aldım diye hep sorardık. O da takdir aldı derdi hep. Ve hiçbir zaman da teşekkür veya zayıf aldı demezdi. Bu yüzden de sana küçük bir hediyemiz olsun.
Canım annem, canım babam, canım kızım, canım kızım. Çok güzel bir hikayeymiş bu da babaanne. Hepsi birbirinden güzel. Bence de kızım. Hepsi birbirinden güzel. Benim için hepsi özel. Neyse babaanne, artık içeri gireyim. Hem daha kahvaltı etmedik. Annem de beni merak etmişti. Bu kadar uzun niye kaldı diye. Kahvaltıdan sonra ben giderim evime artık. Tamam kızım. Ben de şunları dolaba yerleştireyim. Peki babaanne. Merhaba arkadaşlar, ben Minişler İlkay Günay T V. Bugün sizlere çok güzel bir video yayınlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel mi yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.